Selam. Şimdi Ali uyuyor diye biraz sessiz konuşuyorum. İşe gidecek çünkü. Ben de biraz aslında duş aldıktan sonra uyumuştum. Evi temizledim bugün. Sabah temizledim. Sonra da markete gitmem gerekiyordu. Geçen gün yaptığımız poğaçalar bitti. O yüzden şimdi buzluğa koymak için poğaça yapacağım. Malzemeleri de gidip alayım dedim ama sonra hem biraz kalabalık geldi dışarısı. Bir de üstünü değiştir, et tut, hiç yapasım gelmedi. İnternete baktım, orada da kuponum varmış. Bunları aldım. Şimdi size göstereyim ne aldığımı. Beyaz peynir aldım. Peynir. Süt aldım. Bunu aldım. Maya aldım. Un aldım. Bu kadar minik ve arkadaşlar şaşıracaksınız bence. Bunların hepsi 100 TL tuttu. Yani bence uygun tuttu. Yani çünkü bilmiyorum, süt, peynir, un zaten bu şey. Mayayı saymayalım diyelim. Tabii 20 lirada kuponum vardı, onu da sayarsak 100 liraya geçtiği için de getirme ücreti yok falan filan. Her neyse, bence online alışverişin en karlı yanı şu, mesela ıvır zıvır almıyorsun. Ben markete gitseydim eğer kesinlikle bir çikolata, bisküvi, çerez bir şeyler, hani kesin ekstra bir şey alırdım ama şimdi burada hemen tık tık ihtiyaçları aldım. Arkadaşlar şimdi benim normalde bugün akşam işim vardı. Yani derse gidecektim. Sonrasında tam poğaça hamuru yoğurdum falan. Ondan sonra onu mayalansın hani ben gelip gelene kadar. Çünkü 1 saat, 1,5 saat sürerdi maksimum. O hallolsun diye onu bıraktım. Tam bir kahve yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyordum. Hatta sonra Büşra ile konuştuk. İşte o da iç çık falan hani yaptı böyle, hani hemen içersin gibi oldu. Ama ben de hem yeni bir dizi çıkmış işte onu izleyecektim. Hem de kitap okumak istiyordum falan filan. Ondan sonra kahveyi tam yaptım. Hemen hızlıca o sırada hazırlanıp çıkacağım. Bir baktım ders iptal. <laughs> Benim sonra o üst başı çıkarma hızım, hemen saçı eski haline getirme hızını bir görmeniz lazım. Şimdi de oğluşum orada yatıyor. Poğaçamın hamurunu yoğurmuştum zaten. O mayalansın. Bir buçuk saat sonra falan da onu hallederim. Şu an kararsız kaldım. Acaba magnolia yapsam mı yapmasam mı diye. Canım böyle muhallebili bir şey çekiyor ama o magnolia mı acaba diye düşünüyorum. O kadar uğraşmaya değer mi diye. Tam ben haftalık planımı yaptım. Kahvemi aldım. Oğlum karşımda uyuyor ve şimdi kitap okuyacağım. Oje de sürdüm <laughs> arada. Kitap okuyalım. Arkadaşlar hamurumun mayalanmasına bakın. İnanamıyorum. İlk kez bu kadar mayalandı. Yemin ederim size. Şu an ben şok. Bir de böyle çek. <laughs> Hamurum ve ben.
Ya inanamıyorum gerçekten. Normalde hiç benim hamurum bu kadar mayalanmaz. Bu sefer çok güzel olduk. <laughs> Anı kalsın. Ya normalde hep dibinde bıraktığım gibi kalırdı. Ama bu sefer başardık. Başardık. Evet. <laughs> Süper. Şimdi saçlarımızı toplayıp poğaçalarımızı hazırlayalım. Keyiflendim arkadaşlar azıcık. Bu kadar. Şimdi ben bunu aslında bir gece böyle bekletsem bu taşar mı acaba? Neyse. Hemen pişirelim sağ salim. Günaydın. Şimdi az önce zaten biraz kitap okumuştum. Oraları da çektim. Sonrasında dedim ki bir maske yapayım yüzüme. Maskeyi yaptım yapmasına ama sonrasında şöyle bir şey oldu. Yani yüzümü yıkamaktansa duş alayım dedim. Normalde yatmadan duş almıştım. Ya kimler böyle bilmiyorum ama ben asla maske yaptıktan sonra hadi lavaboda yıkayayım çıkayım yapamıyorum. Yani duş alıp o saçlarımı falan tamamen arındırmam gerekiyor gibi hissediyorum. Şimdi bir duş aldım hemen. Yüzümde sivilceler çıkmaya başlamış. Neyse. Maskeyi de o yüzden yapmadım aslında. Burun bandı arıyordum. Bir baktım maske var ama çok beğendim. Neymiş diye Garnier'in ama neli olduğuna bakmadım. Şimdi hala Ali uyuyor. Sabah geldiği için hala uykusu var galiba. Saat de 1.30'a geliyor. Ben de 4-4.30 gibi evden çıkacağım. İşe gideceğim bugün. O yüzden Aslında bir kahvaltı yapsak çok iyi olur. Ben bir çay koyayım. Birazcık daha kitap okuyayım. Sonrasında Ali'yi uyandırırız ve kahvaltı yaparız artık. Çünkü saat bayağı geç olmuş olacak. O da spora gider zaten. Aynı anda çıkarız yüksek ihtimalle. Şu anlık bu şekilde. Günüm bu şekilde ilerliyor. Çok erken kalkamadım. 10.30'da falan kalktım sanırım. Öyle. Akşama yemek olduğu için şu an rahatım. Saçlarımı da tekrardan kurutup hiç yapmak istemiyordum ama duş almış bulundum artık, yapacak bir şey yok. Öyle. Arkadaşlar bu arada buraya böyle bir raf aldım Trendyol'dan. Şimdilik kahve makinamı, kettle'ımı ve baharatlarımı buraya koydum. Şuraya aynı şunun gibi bunun küçükleri var. Alırken görmüştüm. Her gün de zaten önünden geçiyorum o dükkanın. Oradan bir tane de buraya küçüğünden ya limon ya da farklı kırmızı kiraz gibi bir ağaç daha vardı. O tarz bir şey almak istiyorum. Bunu yaptım çünkü benim tezgahım küçük olduğu için burada musluktan su geliyor ve kahve makinemin altına doğru gidiyordu. Gelenlere, misafirlere falan da sürekli durun ben yapayım ya da hani altına su kaçmasın diye sürekli uyarıp hani böyle ne denir? Yani rahatsız, rencide eder gibi <laughs> olmasını hoşlanmadım. Anlıyorlar tabii ki hani ne demek istediğimi ama şimdi bilmiyorum, bana yapılsa sanki hoşuma gitmez gibi geldi. Kendim için de aynı şekilde hani sürekli orayı sil et. Tamam şimdi bunun da altına demir var paslanmaması için siliyorum ama en azından yani kahve makinama hani biraz zarar gelmemiş olacak. Bu şekilde bir şey yaptım. Oraya sadece bir şey alacağım. Onun dışında böyle sanki daha toplu, daha düzgün durdu. Tabii ki önceki o rahatlık da güzeldi olmadan ama bu şekilde de sevdim. Bu arada çay iptal çünkü çaydanlığımı makineye koymuşum. Koyduktan sonra artık çıkartamam, yani yıkanacak. O yüzden yüksek ihtimalle yeşil çay içeriz. <laughs> Şimdi hazırlayalım. Of, hazırlamak. Tamam, çok güzel hazırlamak ama hani böyle 5 dakikada yiyorsun bitiyor ya. Biraz böyle üzücü. <laughs> Neyse şimdi hazırlayalım. Benim bebek oğlumun uyuyuşuna bakar mısınız? <laughs> Ya sen insan mısın? Nasıl yatmak bu ya? <laughs> Arkadaşlar avokadoyu ben limon, tuz ve cevizli yapıyorum ve limonumuz kalmamış. Ali'ye dedim ki gidip bir tane limon alır mısın dedim. Ve gerçekten bir tane limon <laughs> almış. Bu çocuk beni öldürecek gerçekten. Bir tane limon almış dönmüş. <laughs> Söz dinlemede Ali gibi olun. <laughs> Arkadaşlar, yumurtayı benim gibi böyle <laughs> bol acı biberli yiyenler vardır diye düşünüyorum. Ve bir de Ali gibi böyle koklatanlar. <laughs> Ben böyle olmayınca yumurta yiyemiyorum maalesef. Bir travma <laughs> galiba. 2 sayfa kitap okuyup uyuyan giller. Ve Muffin. Herkese merhaba. Ben şimdi hazırlandım. Ali'ye hemen bir kahve, yanına bir şeyler hazırlayıp çıkacağım. Ali hala uyuyor. Onu uyandırıp çıkacağım. Şimdi bir tane espresso yapacağım Ali'ye ama içi dolmuş. Hemen bunları dökelim. Şimdi o çok sütlü sevmiyor zaten. Sütsüz yapacağım. Şu an bir tane kapsül. Bunu sever. Bundan yapıyorum. Acele etmeyeyim derken birazcık geç kalacağım gibi gözüküyor. Aslında geç kalmayacağım da. Akşam ben dersten çıktıktan sonra Ali beni alacak ve bir arkadaşlarımızla buluşacağız. Ders sonrasında acaba acıkır mıyım diye düşünüyorum şu an. Çünkü yaklaşık 5 saat var ders sonrasına. Bir saniye. Ama neyse. Acıkırsam artık bir şeyler yerim. Gittiğimiz kafede vesaire. Bakarız. Yemeğim de var. O yüzden düşünüyorum. Şimdi ya yemek yapmasam da yemek yiyecek oluruz. Bizde de biraz alacaklar çoğaldı. Mesela kapsüllerim için kavanoz almam gerekiyor. Sonrasında az önce bir şey daha geldi aklıma. Ha, şu ağacı almam gerekiyor. Bir de bir şey daha vardı. Hatırlayamadım şu an. Neyse. Şundan koyayım. Neyse. Neyse.
Neyse.
Ya aslında acele de değilim ya. Şu an kendi kendimi, ben hep şeyimdir hani, erken giden olup bekleyen. Aslında tam da erken değil ama öyle çok erken de değil ama geç kalmayı sevmem. Bir yere koştur koştur gitmeyi de sevmem. Neyse şimdi Ali'nin kahvesi neredeyse hazır diyeceğim ama fişi takmamışım. Sizi biraz hareket ettireyim. Çok susadım. Çok susadım bu arada. İçeriden hemen su içeceğim şimdi. Ben Tüfekçi markasınınkini almışım. En miniklerini aldım ki hepsinden deneyebilelim diye. Ah, makinenin suyu bitiyor. Bir de var demiştim aslında. Gerçekten tam yetti. İyi bari. Kahve hazır. Ay arkadaşlar geldim ama nasıl geldim? Taksi beni yanlış yere götürdü. Öyle olduğu için de indim koşa koşa. 10 dakika geç kalınmalı. Ve geldim. Bir. Bastır bastır, ben hazırım. Bumerang değil ama. <laughs> Sanki umduğunu bulamadın gibi biraz. Neyse bir tadına bak bakalım.
Sanki biraz öyle oldu.
Bir tadına bak bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ne şimdi? Bunun manası ne? Bunun manası ne? <laughs> Onu alıp kendime saklayacağım.
Kesmek.
Ay bu ne? İğrenç. Gerçekten süper. Yiyelim. Arkadaşlar biz şimdi eve dönüyoruz. Arkadaşlarımızla buluştuk. Ben yemek yedim. Aliciğim evde benim yaptığım yemeği yemiş. Şu an evimizden o 300 kilometre öteye park ettiğimiz için toplu taşımayla dönmüş gibi yürüyoruz. İstanbul pişmanlıktır. Ali, sen de konuş.
Arkadaşlar İstanbul pişmanlık değildir. Fakat
<laughs>
çok şükür her zaman ya. Neyse öyle işte.
Kış gelmiş bu arada. Ben kabanımı çoktan giydim. Sen üşümüyor musun ya?
Ya iyi bence hava güzel.
Hava güzel, aynen.
Akdeniz kızısın, sana soğuk geliyor işte.
Aynen öyle. Neyse, evde görüşürüz.
Hello de.
Hello, Eda'nın kanalına hoş geldiniz.
Evet, Yağmur'la.
Arkadaşlar ilk duyuru, beğenip abone olup neydi? Bildirimleri açın.
Yağmur'a talip olun diyor şu an. <laughs> Komedi show. <laughs> Evet, birazdan açacağız. Bu güzelliğe bir bakın ya. Şuna bakın, beyaz gelin.
Kombinimi gösterir misin?
Hadi gel birazdan.
Olacak.
Arkadaşlar süt köpürtücümün renkleri ama ben beyazını alırdım alacak olsam.
Ha, ama bence kırmızısı da çok şık.
Evet. Ve makinemin de beyazı da varmış.
Şu mu seninkisi?
Hayır. Şundan olması lazım. Arkası büyük, büyük olan. Yo, o mu?
Arkası bak böyle, onun arkası yanda.
Evet. Hayır, benimki arkasında bu galiba. Ama çok güzel. Aa bak, bundan da bana geldi. Yağmur. 400 TL. Şaka mı bu? Bana geldi bundan.
Aldım ya makinesi.
Evet ama keşke üsttekinden gelseymiş. Her neyse. Arkadaşlar işte böyle yapıyor diye çıkıyor. Aslında bunu alsam daha mantıklıymış.
Bak bunun köpüğü düştü içinde.
Arkadaşlar bir tane kapsül alacağım orada. Çünkü burada 1000 tane var. <laughs> Keşke burada yaşasam hep. Şuna bakar mısınız? Legolara benzemiyor mu?
Evet.
Küçükken benim vardı hep Lego. Arkadaşlar bir kafeye geldik. Sen bir yer bak. Arkadaşlar işte bunlar tam benlik şu an. Arkadaşlar merhaba. Yağmur Kuş'la buluştuk. Hemen beni soktu zarara. Nespresso'dan bir şeyler aldırdı.
Göstersene ne aldın?
Ne aldığımızı hemen size göstereyim. Lokum aldım arkadaşlar.
<laughs> Koku mu koymuşlar içine?
İçinde arkadaşlar Nespresso'da içinde lokum hediye.
Aa.
Bir tane yeni çıkmış. Bu şeyden aldım.
Badem, ay fındıklı.
Fındıklı. Abi bir şey söyleyeceğim. Kutusu çok güzelmiş. Bize gelenler hiç bu kadar güzel değil.
Evet, dur bir dakika. Marka tanıtım hemen. Şöyle su.
Reklam yok.
Bunu aldık.
Bunu aldık. Yanında da işte hediye lokum.
Ama şöyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç gözükmüyor.
Evet. Bir de arkadaşlar Nespresso Kanyon AVM'de şu an Levent'te.
Arkadaşlar size bir şey...
Burada denedik kahveyi.
Evet. Biz Ali ile denemeden almıştık. Alma aptal yazdıracağım. O kadar para verdim. Hiçbir kahveyi beğenmedim aldığım. Bunu denedim ve güzel. Evet.
Ve sütlü denememize de izin verdiler ve çok iyi davrandılar bize.
Evet, o çalışan arkadaşımıza orman meyveli.
Bir de böğürtlenli denemiştik, orman meyveli. O da çok güzeldi.
Onun sadece kokusu güzeldi ama.
Sert sevenler için onu alın. <laughs>
Yağmur beğendi. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün Yağmur benim mavi eyeliner çektiğimi fark etti.
Ama hemen göster eyeliner'ı.
<laughs> Değişik değişik. Yağmur bugün çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Beyaz beyaz.
Eda da bugün çok güzel. Eda'ya özel giyindim arkadaşlar.
Ve bana özel yere getirdi.
Onun için özendim.
Bakın masalar da mavi. Şu an kendimi şey gibi hissediyorum.
Biraz kendim çekeyim.
Çek çek.
Saçlarımı Eda için yaptım arkadaşlar.
Evet çok güzel olmuş.
Maşa yaptım.
Kestirmişsin.
Evet, canım doğum günü hediyemle yaptım. <laughs>
Ya doğru. Onu biz hiç göremedik ama. <laughs> Direkt. Ama o fikir kimden çıktı? Sence kimden çıkmıştır?
Bilmiyorum kimden çıktı?
Tahmin et. Kendin çıkmıyorsun şu an.
Ha.
Tahmin et kimden çıkmıştır?
Senden çıkmıştı. Nil'den.
Benden nasıl çıksın? Nil'den çıktı arkadaşlar.
İşte.
Evet. Nil düşündü bunu. Neyse. Siparişlerimizi vereceğiz şimdi. Değişik değişik şeyler.
Nil'i de önceki videolardan hatırlıyorsunuzdur. <laughs> Hemen alt yazı.
Tabii ki. Kahve. En güzel kahveyi yapan kız Nil.
Karaağaç Reis.
Aynen. Birazdan siparişlerimiz gelince tekrardan açarım. Kamerayı salladıysak Yağmur salladı. Onu baştan söyleyeyim.
Vallahi hiç sallamadım bu defa.
Ne maili geldi? Neyse. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar Yağmur'un bizi getirdiği mekana bayıldım. Yağmur bizimlesin hayatım. Çünkü baksanıza. Ben zaten kırmızı meyve çok severim. Bu da kahve. Aslında Espresso'da 2 tane kahve içmiştik ama.
Ben bir tane içtim.
Neyse.
Sen iki tane içtin.
Evet Yağmur bir tane.
Evet.
Ben 2 tane içtim. Neyse o.
Gerçi sen beni de içemedin ki.
Evet benim de acıydı, içemedim. Şimdi yiyelim.
Bunları editliyorsun ya, kırpıyorsun falan. Hiç bana göre değil yani.
Kanka aslında sadece pasta yapacaksın ki.
Yani evet ama pastayı da bir şey beklerken 10 saat 15 saat bekliyorsun ya. Ondan diyorum.
Ben de deniyorum. Ama bence yapabilirsin.
Bu arada güzel bu cheesecake.
Bir şey söyleyeceğim, bayağı iyi. Ama ben daha çok peynir tadı geldiğinde de seviyorum. Ben peynir seviyorum.
Ben öyle sevmiyorum.
Arkadaşlar bizde sohbet o kadar koyulaştı ki kahvelerimizi içtik, çay faslına bile geçtik. Tatlımızın hala bitmeyişi. Yağmur kuş dedikodunun dibine vurdun ya. Ne yaptın sen öyle?
Biraz öyle oldu. Fazla birikmişlik.
Olsun. Bu arada arkadaşlar bu ışık güneş gittiği için burayı açtılar ve mekan daha da güzelleşti. Çok güzel. Arkadaşlar Yağmur'u da alayım kadraja.
Keyifli vakit geçirdin mi?
Geçirdim. Biz bayağı dedikodu yaptık ama bayağı evet.
Daha bitmedi aslında, birlikteyiz. Kulaklarınız çınlamıştır. Beni gizli gizli izleyenler.
<laughs>
Sizi diyorum falan diyorum burada. Kim izliyor beni ya? Yorum atın. Ufak tefek.
Abone olun, videoyu beğenin.
Evet.
Hemen hemen.
Ya, abone çok önemli. Geldi. Önemli önemli. Yorum atın da konuşalım.
Önemli canım.
İşte öyle. Ben zaten
Biraz beni de çek.
çek çek, ben kendime evde çekerim. Öyle işte arkadaşlar. Burası güzelmiş. Ben burayı beğendim. Gelmişim daha önce ama.
Havadar bir de ya.
Evet. Az önce güneş var diye burada açık değildi ama güzel.
Aynen. Perdeler kapalıydı. Ve şu an hava da güzel olduğu için dışarıda oturabiliyoruz çok rahat.
Evet ama birkaç haftaya hava soğur.
Aynen.
Bunlar ev değil mi şimdi?
Aha.
Ama burada oturmak istemezdim.
İstenir be. Bence çok güzel buranın.
Yok ya. Özellikle bu tarafa bakmasını hiç istemezdim. Full gürültü.
Çok. Hayır ama onların camları ona göre kanka.
Kanka olsun. Hemen burayı izlerdim ben kesin.
Evet sen kahveni alırım. <laughs>
Aynen.
Hadi biraz sana döndürelim.
Arkadaşlar tatlı yedik. Tatlı konuşmadık ama.
Tatlı konuş.
Tatlı mı konuştuk sence?
Konuştuk ya.
Konuştuk. Neyse öyle işte arkadaşlar. Daha başka aklıma bir şeyler geliyor mu diye bakıyorum ama biraz daha olay yaratın bakayım. <laughs> Dermişim. Öyle işte arkadaşlar. Yağmur haftaya veya sonraki hafta mı oluyor? Bize gelecek.
Aynen. Misafir. Misafir ol gel bana.
Börekler açayım sana. <gasps> Heyecanlı. O gün artık oyun oynarız. Belki dışarı çıkarız. Yemek yiyeceğiz. Çok geç gelmezsiniz zaten.
Aynen. O zaman çok geç gelme.
O gün eğlenceli. Öyle işte. Hatta kalın.
Parmaklardan sonra.
Evet. O zaman birazdan görüşürüz. Arkadaşlar.
Şu an böyle bir yerde oturuyoruz.
YouTuber kanalıma hoş geldiniz. Arkası ışıksız, çok sallama. Ne habersiniz ya? Fotoğraf çekinirken de böyle olsa keşke.
Şu an AVM'ye gideceğiz ve
Sanki hiç gitmemiş gibi.
ama beraber gitmiyoruz uzun zamandır.
Evet arkadaşlar, ben çok özlemişim bu ortamı böyle kız kıza ve tanıdığın, evet.
Ve yakın arkadaş. <laughs>
<laughs> Çok onun ortam. Gerçekten keyifli, verimli bir gün. Eve gitmek zor olacak.
Orayı çekseydik ya.
Orada hiçbir alıp da çekmedin. Sen nasıl YouTuber arkadaşsın? Arada böyle bir beni çek, arkadan bir habersin.
Ne bileyim. <laughs> Mecbur. Hayır hayır.
Arkadaşlar aralarında bak ne zaman?
Başka kapsülü denemeye gideceğiz. Başka bir kapsül denemeye gittiğimizde gidelim.
Evet. Arkadaşlar bunların aralarında en YouTuber olmamalı kişi bendim.
Aynen.
Çünkü ben bunları çekiyorum.
Neden? Ha evet. En YouTuber olmalı kişi de bendim bu arada.
Ben en güzel. Evet bu arada arkadaşlar makyaj, yemek, pasta, börek.
<laughs>
Bütün her şey Yağmur'dan sorulur. Bize 2 hafta sonrası için söz verdi, pasta yapacak.
Evet.
Allah'tan kayıtın altına aldık.
Ne?
Kayıt altına aldık.
Ay bir de kocaman kahve makinesini almış gidiyor.
Niye o? Okuyamıyorum.
Kahve makinesi işte Nespresso'da.
Elinde de çiçeği de var.
Hem de şey, o bayağı pahalı olandan.
Elinde de çiçeği. Üstünde de peluş, yataktan kalkıp gelmiş.
<laughs>
Canım kahve isteyince ben. Neyse arkadaşlar.
Ay saçlarım ne güzel olmuş.
Şimdi ne yapacağız? Planımızı söyle.
Şimdi arkadaşlar AVM'ye gideceğiz. Üstümüze bir şeyler bakacağız. Ondan sonra yemek yiyelim.
Arkadaşlar ben Kanyon AVM'yi sevdim. Neden derseniz açık hava.
Açık hava. Hava güzel olunca güzel ama kışın çok kötü oluyor.
Doğru. Ama olsun. Şimdi Özdilek'te birkaç yere bakarız diye düşünüyorum.
Aynen.
Bakalım.
Ondan sonra yemek yiyeceğiz diye düşünüyoruz.
Belki. Sizi.
Bye bye.
Ay. Arkadaşlar LC'de böyle bir fincan gördüm. Çok hoşuma gitti. Buraya yılbaşı başlamış. Yılbaşı moduna girilmiş yani, size göstereyim. Ben de şu tarz bir grup yapmak istiyorum aslında eve ama baksanıza ne kadar güzel durmuş. Bu da benim fincanıma benziyor ama büyüğü. Aynısından vardı. Arkadaşlar bakın onların. Bu arada şu ne? Dekoratif mum. Çok güzelmiş. Harika. Bu da çok güzel. Abi. Şuna da bayıldım.
Ama saçma ben
Burada çalışan. Beğendin mi bunları?
Ben şu tabakta çok şunu çok beğendim. Fırın tabağımı beğendim.
Ama onu hep kullanamazsın ki. Ben şu mumları falan çok beğendim aslında.
Fırın tabağı.
Bu arada bunu bizim dükkanda da satıyorlar biliyor musun?
Gerçekten mi?
Eskiden satıyorlardı. Çok güzelmiş.
Ama bak çok güzelmiş.
Ama işte bu da yılbaşı modu.
Ve kokuyorlar tarçın marçın.
Evet evet. Kokuyu ben de aldım.
Kokla mı? Aa bak kokla.
Ay çok güzel. Evet, sabun.
Aynen sabun.
Çok güzel. English Home'da iki tanesi 70 lira ve aralarında çok güzel modeller var.
250 ve üzeri alışverişte 50 lira indirim.
Bunlar dahil mi?
Evet, bütün ürünleri demiyor mu?
Kanka baksana, bu da çok güzelmiş.
Tüm indirimler hep mutfak ürünlerinde işte.
Yağmur, bu tam işte bak. Çok güzel.
Yani birbirlerine laf atıyorlar öyle. Ve sinirlendim yani artık. 10 dakikadır bekliyoruz yani. Bir de hazır olan şeyi tepsiye koyacaklar.
Yağmur çok gerilmiş. Bir yemek yiyelim dedik, olaylara bak.
Acıktım.
Açken yağmur yağmur değildir.
Arkadaşlar Popeyes'in chipotle sosunu deneyin. Bu çok güzel, deneyin.
Deneyelim. Hemen deneyelim. Evet. Arkadaşlar biz biraz dolaştık ve eve koku aldım. Yağmur'la birlikte seçtik. Eve gidince size onu koklatırım diyorum. <laughs> Koklatamam tabii ki de gösteririm.
Mayonezler
Ben bayağı beğendim. Ve şu an yemek yiyeceğiz. Yağmur bize yemek ısmarlıyor. Patateslerim kızarmış. Bugün birazcık başım ağrıdı. Ama AVM'ye çarp.
Güzel gündü.
Evet, çok güzel gündü. En yakın zamanda tekrarlanacak inşallah.
Bak tadına bir.
Sos mu bu?
Evet.
Ne sosu bu?
Chipotle sos.
Yani ne var içinde?
Ha, bilmiyorum.
Yediğim bir şeye benziyor ben.
Mayonezli bir şey ama.
Öyle.
Yorumlarını ver hemen arkadaşlara. Arkadaşlarına.
Neyse arkadaşlar. Açarım gene. Arkadaşlar hipermarkete geldik.
Çok severim.
Yağmurcuk da burada.
Elime domates al.
Benim en sevdiğim şey market gezmek. Hemen gezelim. Gel gel, oradan başlama hemen. Buradan başlayalım. Hamarat Yağmur evine domates alacakmış. Bu şekilde. Pembe domates mi seçiyorsun?
Aşko. Pembe domates aşkım. <laughs> Kırmızı domates seçiyorum.
Aa evet. Ama buranın pembe domatesi güzel olmuyor. Alsam çeri alırım.
Kanka yemeğe içeri çok zor ya.
Doğru. Arkadaşlar eve dönüş yolum Süleymaniye'den geçiyor. Haliç. En sevdiğim metro durağı Haliç metrosu.
Sayın yolcularımız, gelecek tren 8 araçlıdır.
Ama hava kararmış.